Dedik. Sen de.
Hocam şair demiş ki, e, kimselerin vakti yoktu ince şeyleri anlamaya diye.
Oo!
<laughs> Oo.
Şimdi e, evet.
Ama esas esas konu ondan sonra şey olarak geliyor.
Oo.
Yani hayatımızı hep böyle kalın fırçalar altında güzel şeyleri saklayarak geçiyoruz. Halbuki e, bunu kaleme döken, ince yazıları şey yapan, ruhumuza hitap eden bir sürü kültürler var. Değil mi?
Ya evet.
Ve işte merhaba Çiğdem, ne haber?
Vay be Çiğdem yani.
Çiğdem bizim e,
Hoş geldin Çiğdem.
Hoş bulduk Soner.
Nasılsın?
olmazsa olmazımız, canımız akrebimiz. Bizi ne zaman, nereden, hangi açıdan sokacağı hiç belli değil. Yani biz bunu kabul ettik,
Biraz önce
Çok
böyle çok seviyoruz.
gördüğünüz gibi
seviyoruz seni.
İçinde,
bende bir şey yok ama sağlığına.
içinde çok tatlış bir çocuk olan, işte böyle gülen.
<laughs> Hakan oradan bir şey göndersene. <laughs>
Şu anda kalmamış. Bilahare orada.
Evet. Pandemide bitirdik, koroyla da bitirdik ama biz asıl şu dolma kalemler.
Hikayesini merak ediyoruz.
Evet, oraya geldik değil mi şimdi?
Yani hani olay bizim şu güzel yazı derslerinde böyle mürekkeple, divitle verdiğimiz o mücadeleden evrilip nasıl bir koleksiyonerliğe döndü? Onu da sizden dinleyelim.
Teşekkürler. Şimdi Çiğdem çok güzel sözlerle dile getirdi. Wittgenstein'ın bir şeyi var. Dil düşüncenin sınırlarını belirler gerçekten.
Biraz
Değil mi hocam?
Ee, dile ne kadar hakimsek düşüncemizin sınırları da öyle bir şey.
yüksek hocam.
Şimdi dolma kalem konusu e, çok özel bir konu. Ee, yakınlarda bir ortamdayız. Bir arkadaş dedik bu çağda mı dolma kalem? Hala mı dolma kalem? Ben de dedim ki tam da günümüzde dolma kalem. Şimdi dolma kalem. Peki niye şimdi dolma kalem? Korona bize gösterdi ki çok feci bir tüketim çağındayız.
Değil mi?
Her şeyi tüketmişiz, kullan at, kullanıyoruz, atıyoruz.
Kullan at olayı.
Ay o dolaplarımızın hali Emre.
Her şeyi plastikleştirdik ve atıyoruz. Şimdi her gün hepimiz yazıyoruz. Neyle yazıyoruz? Tükenmez kalemle. Günde kaç tükenmez kalem kullanılıyor bilmiyorum ama yüz milyon kesin vardır. yüz milyon kalemi plastik çöplüğüne gömüyoruz.
Atıyoruz. Doğru.
Doğru.
Peki ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Şimdi dolma kalem deyince dolma kaleme dair bir şey söylemek lazım.
No, hocam yanında getirmiş koleksiyonu.
Tabii tabii.
Tabii ki o çok güzel.
Sizinle ilgili şimdi her gün hepimizin plastik çöplüğüne doğayı katlederek yüz milyon tükenmezin plastiğini atarken şu elimdeki bir Japon dolma kalemi platinum. İki yıldır benim kalemim bu. Ama ben doğayı katletmiyorum. İki yıldır bu benim. Ben sadece bu bittikçe mürekkebi dolduruyorum, kullanıyorum.
Ay ne kadar güzel.
Aa, evet.
Ben doğaya, kimse böyle
Hiç böyle düşünmemiştim bunu.
Evet.
düşünmüyor.
Evet valla ben de araştırdım
Yani bunu bir kole-
Şimdi yüz
gelmeden hiç bu noktaya gelmedim.
koleksiyonerlik olarak düşünmüştüm.
milyon tükenmez kalem bir iki liralık olduğu için önemsemiyoruz da. Tüketim toplumu değersiz, kaybediyoruz. Ben bunu kaybetmiyorum. Ama bu benim için kişisel bir öneme sahip.
Ben doğayı kirletmiyorum. Bir de bunda bir karakter var. Şimdi burada dolma kalem kullanımı ile ilgili bir ikinci konuyu söyleyeceğim. Yani bir kere doğayı kirletmiyorum. Günümüz için önemli bu. İki yıldır benim, daha on iki yıl daha, yirmi iki yıl daha benim olacak, çocuğuma miras bırakacağım. Kaybetmezsem.
Evet, süper.
Şimdi ikinci konu. Bu bir sanat. Bu bir kültür. Bu bir estetik kaygı. Estetik, güzelliğin bilimi demek sözcük karşılığı olarak. Ben bunu elime aldığımda bunun güzel bir dokusu var. Ben bunu hissediyorum. Şu cebe takılan kısmı klips denilir ama çok güzel görünüyor. Bana çok anlamlı bu. Bunun rengi güzel bir bordosu var. Ama ben bunu elime aldığımda keyif alıyorum. Bu Monet'in bir tablosunu almaktan keyif gibi. Şimdi birisi diyebilir ki Monet'in bir tablosuna baktığında karnın mı doyuyor? Doymuyor. Doymuyor.
Ama ruhum doyuyor.
Oradan ben başka bir şey alıyorum. Şunu elime aldığımda bunu çeviriyorum ama çok keyif alıyorum.
Ekmekle de doyuyorsun.
Bu bir kültür, bu bir sanat, bu bir estetik. Ya bununla mı uğraşacağım, ya boş ver. Bu bir tercih. Daha doğrusu bu bir eğitim.
Bir kültür.
Bir güzel müzik dinlediğinizde Beethoven'ın dokuzuncu senfonisinin son al, e, koral kısımlarını dinlediğinizde ya ne olacak diyebilirsin. Sana bunu anlatmam kolay değil. Önce ilk öğretim, sonra orta öğretim, sonra üniversite eğitimi alman lazım. Çok zor. Bu aşamaya gelmek çok zor.
Sadece onunla bitmiyor ki. Bir de onunla da bitmiyor.
Bitmiyor. Sonra da bu estetik kaygıların algılanabileceği bir ortamlarda bulunman lazım.
Vizyon denen bir şey var ki.
Gerçekten çok zor.
Senin gibi düşünen, anlayan.
Doğru.
Şimdi dolma kalemi, e, benim için dolma kalem bir sanat, bir kültür, bir kişilik. Bakın bir yanında tabii böyle program olduğu için size birkaç dolma kalemi örneği götürdüm. Bu bir İrlanda el yapımı dolma kalemi. Şu rengin güzelliğine bakın.
Çok
Şimdi bir şey yazacağım da elime aldığımda lütfen şu
mavi turkuaz gibi.
Hocam nefis.
turkuaz yeşilim şu renge bakın.
Soner şunu bir tutsana kameraya.
Ben e, şöyle tabii ki.
Bunu izleyenler göremeyecekler.
Sana zahmet olmazsa.
Evet.
Hani fiziğin düzgün diye seni seçtim.
Ee, bu bir sanattır.
Aa, şöyle yakından tabii ki
Bunu
Biraz aşağı diyor.
Aşağı aşağı.
şöyle görünüyor mu
Evet.
Hocam bir de aslında karşıdakini de kendine böyle değer verildiğini hissediyor, hissettirir diye
bilmiyorum. Yani nefis bir kalem tabii.
tabii tabii yani çok çok yönlü.
düşünüyorum ben, değil mi? Bir de öyle yani hani öyle yazılmış bir şeyi
Bu bir kültür kültür konusu.
Değil mi?
mürekkeple
Direkt cebe atıyor.
Gerçekten bir kültür konusu.
almak doğru. Evet.
Şimdi herhangi bir
Buyur hocam.
Kendini önemli hissettirir karşındakini yani.
şeyi tükenmez kalemle, iki liralık tükenmez plastikle de yazıp atabilirsiniz. Ama şunu ben elime aldığımda, ki ben günlük hayatımda hep kullanırım. Sizin için bugün getirdiğim şu çantam, benim küçük çantam her gün çantama girer. Ben günün güzeli, güzeli derim.
Bu çok enteresan işte.
Her gün günün güzeli derim.
Çok güzel. Ne kadar güzel bir şey.
Günün bir güzeli vardır. Şu güzeli,
Bugünün güzeli neydi?
Hocam
bunun güzeli buydu.
Bugünün
sayısı belli mi
Aa,
güzeli bu, çok
bilmiyorum.
bugün çok güzel.
Hani
güzelmiş o ama.
Bu, bugünün güzelidir.
sormamda sakınca var mı?
Şimdi sayı, sayı
Yanınızda taşıyorsunuz.
on on beş işte.
Ben şöyle, toplam dolma kalem sayımın kaç olduğu önemsiz ama çantama giren günün güzel adayları bunlar mesela bugünkü.
Her gün değişiyor mu bunlar?
Evet.
Her gün değişir.
Bunların mürekkepleri özel mi peki e, Kadri Hocam?
Ee, tabii tabii. Şimdi mürekkep, e, dolma kalem sevenler için mürekkep öyle mürekkep değildir.
Hepsinin kendine has mı?
Mesela bunun içerisinde yeşil mürekkep var. Benim ellerim her gün
Ha, süper.
Evet.
mürekkepledir.
Mürekkepli.
Ama ne güzel bir mürekkep.
Ee, bu da hastalarımla görüşürken böyle diyorum, yanlış anlamayın, bu mürekkep başka bir şey değil.
Yeşil mürekkep yeşil mi yazıyor peki hocam?
Yok, mor yazıyor.
Yeşil yazıyor tabii. Yeşil yazıyor.
Ay ne bileyim mavi yazabilir.
İşte Çiğdem sorusu.
Tabii tabii.
Yani Çiğdem na- nasıl bir soru bu, onu
Ee,
Hay, hay ben ne
anlayamadık yani.
şöyle.
Ama
bileyim yeşil de.
Yeşil mürekkep
Çiğdem.
Markası yeşil.
yeşil mi yazıyor?
Ama
Tabii tabii.
<laughs>
Tabii.
Çiğdem yani.
Mesela şu, e, bugünlerde ben, ben yeşil mürekkebi çok seviyorum.
Bilmiyorum. Yeşil sence yeşil mi yazıyor Sinan?
Ama e, dolma kalemle uğraşanlar o klasik laciverti bırakalı çok oldu.
Soner'cim bak. Gelirim.
Öyle mi?
Kahverengi yazıya çok yakışıyor.
Gerçek.
Vallahi.
Yeşil çok yakışıyor. Mesela bunda yeşil mürekkep var. Şunda yeşil var. E, bazılarında şu diplomatta kahverengi olabilir.
Aa.
Hatırlamıyorum hepsini. E, çok yakışıyor.
Bak kahverengi hiç düşünmemiştim ha.
Ama yani dediğim gibi bana birisi derse ki ya kalem şeyle de yazıyorum. E yaz. Tamam. Ya sana anlatamam bunu. Çok kolay değil. Anlatabilirim de. Kolay değil. Tıpkı aramızda çok müzisyen var. E, onlara ya çalıyorsun, söylüyorsun. E ne oldu? Sana bunu anlatabilmem için ama çok çok e, hamur ekmek lazım. Çok zaman lazım. Bu bir kültür işi. E, benim bir doktor arkadaşım var. Almanya'da ilk öğretimi okumuş, ilkokulu. Çok dolma kalem seviyor. Almanya'da ilkokul öğrenciler dolma kalem kullandırtılıyor. Bu bir kültür.
Hocam ta bin sekiz yüz yetmiş dörtlerde filan icat
Oo.
Tabii tabii Waterman'in e, ilk dolma kaleminin kullanılışı ta o tarihlerde.
olmuş galiba değil mi? Evet. İhtiyaçtan dolayı olmuş galiba.
Neden?
E,
Ee, ihtiyaçtan hocam daha iyi bilir.
ya ihtiyaç dedim aslında, bir yenilik yapmak istiyorlar.
Şeymiş, bir e, tükenmezle bir şeyler, bir bildirge mi bir şey imzalanırken ondan sonra akıtmış galiba bir şeyler. Yani hocam daha iyi bilir de benim çok üstü kapalı.
Evet, evet, o sırada işte pompa piston sistemi o sırada e, keşfediliyor.
Öyle uğraşmış bulmuş, evet piston
Evet,
Şey
sistemini.
yes.
diyebiliyorum ben, o tüylü kalemlerle, es- bizim divit dediğimiz eski o tüylü kalemlerle yazıdan hani bir yere kadar artık o sürekli mürekkebe gir çık vesaire, onun hani bitmeyen ve yanında mürekkep taşımanı gerektirmeyen bir formülü üzerinde çalışıp dolma
Doğru.
Ha, ama tükenmezler daha önceden galiba var.
kalemi bulmuşlar.
Tükenmez kullanırken çünkü o da bir pompa çeşidi gibi değil mi hocam?